Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Levent Boztepe. Cümleten hayırlı cumalar diyorum arkadaşlar. Tam cuma saati. Ben bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar şimdi tek tek elimize alıp anlatsak yanlış olur. Tek tek anlatmaya gerek yok. Çünkü kuşların hepsi aynı soyu kuş değil. Hepsi farklı farklı. Farklı meziyetleri olan kuşlar. Uzun metrajlı oynayan da var. Kısa metrajlı oynayan da var. Çok çalışan da var. Hepsini böyle bir hayal kurarak eşleşme yaptık. Yaklaşık bir 20-25 tane yavru var. Bu yavruları beyler bu akşam yayına çıkaracağım. Biz de oynatıyoruz, keyif alıyoruz, kupalar atıyoruz. Çok şükür bizi memnun ediyorlar. Bu akşam yayında beyler bu büyüyen yavrularımızın hepsi sizlerin olsun. Sizler bize dua edin yeter. Bu yavrularımız hepsi sizlerin olsun. Beyler her biri benim gözümde altın. Her biri benim gözümde altın. Mesela bunun bir büyüğünü Eskişehir'de Musa Kızılkaya uçuruyor. Aradı beni. Çok başarılı dedi. Şimdi bu da tezgahta olacak. Arkadaşlar bu yavruların hepsi bir sürü yavru var. Tabii ekelerim de burada. Yavrularımız burada. Alacak arkadaşlar. Mesela bu yavruları alacak olan arkadaşlar. Yani çok başarılı olması lazım. Öyle düşünüyorum. Ben bu yavrularda çok iddialıyım. Başarılı olması lazım. Akşam beyler yayında saat 10'da görüşmek üzere. Bu yavruları sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız varsa görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diyorum tekrardan.